Merhaba, ben Klinik Psikolog İrem Polat. Uni Baby ile beraber hazırladığımız videolar serisinde annelerin en çok merak ettiği soruları cevaplandıracağım. Haydi sizlerden gelen ilk soruyla başlayalım. Ebeveynler işe başladığında bebeğin psikolojisi nasıl etkilenir? Nasıl destek verebiliriz? Ebeveynler işe başladığında bebeğin ebeveyninden ayrışması kadar ebeveynin de bebeğinden ayrışması gerekecek ve bu çok da kolay bir süreç değil. Dolayısıyla öncelikle ebeveyn olarak sizin kendi duygu durumunuza bakmanızı önereceğim. İşe başlayacağınız için siz nasıl hissediyorsunuz? Bu duygu tanıdık mı? Kendi ebeveyninizle ilk ayrılmanız ne zamandı? Neler hissetmiştiniz? Neler duyumsamıştınız? Bu tecrübeler çok önemli tecrübeler oluyor. Her bebeğin ve ebeveynin süreci biricik. Dolayısıyla annenin babanın işe başlaması için ideal zaman şudur çok diyemiyorum. Ama ebeveynin diğer alanlara yatırım yapması da çok önemli bir konu. Tabii ki hazır olunduğu zaman hem bebek hem ebeveyn hazır olduğu zaman. Bu süreçte kademeli bir planı takip etmek iyi olabilir. Ebeveyn işe dönmeden önce bebeğine bakım verecek kişiyle bebeği kısa sürelerde baş başa bırakabilir. Hem fiziksel olarak hem de psikolojik olarak bebeğini de kendisini de hazırlar. Bu süreçte tabii küçük küçük ayrılıklarla da ilgili çocuğu bilgilendirmek gerekecek. Örnek veriyorum, salondan arka odaya giderken ben bir içeri gidip geliyorum, bir tuvalete gidip geliyorum vesaire gibi minik bilgilendirmeler iyi oluyor. Tabii ki ayrılıklar kadar kavuşmalar da çok kıymetli. İşe başladığınızda eğer mümkünse, şartlar el veriyorsa böyle belki ilk günler biraz kısa süreli ayrılıklar, ondan sonra birazcık daha uzun süreli ayrılıklarla minik bir oryantasyon dönemini takip etmek iyi olabiliyor. Siz yokken de sizin kokunuzun sindiği bir nesneyi, eşarp gibi bir eşyayı bebeğinizin etrafında tutmak, bulundurmak iyi olabilir. Böylece sizin kokunuzu, o temel biyolojik ihtiyacını bir nebze de olsun karşılar evladınız. Bir yandan da biliyorsunuz CE oyunu, saklambaç oyunu çok evrensel oyunlar. Tüm dünya çocukları tarafından oynanan oyunlar. Bu oyunların bu denli tercih edilmesinin bir nedeni de ayrışma oyunları olması.
Oyunlarda anne bir var bir yok. Oyunlarda baba bir var bir yok. Yani oyun vesilesiyle çocuk aslında sürece, ayrışmaya kendisini hazırlıyor veya ayrışma sürecini hazmediyor, sindiriyor. Dolayısıyla bu tarz dönemlerde bu oyunları da çocukların çok tercih ettiğini görebiliyoruz. Yine de çok kolay bir süreç değil. Kolaylıklar diliyorum. Umarım olabildiğince keyifli bir şekilde geçirirsiniz bu dönemi. Bir sonraki soruyla devam ediyorum. Bebeklerin gündelik yaşamla ilgili korkuları hangi aylarda başlar ve nasıl yaklaşım sergilemeliyiz? İnsan evladı korku duygusunu yaşamının henüz çok erken dönemlerinde hissetmeye ve duyumsamaya başlıyor. Henüz 6 aylık bir bebeğin ayrılık anksiyetesi yaşaması, yeni ve yüksek seslerde irkilmesi oldukça doğal ve beklendik tepkiler aslında. Pek çok çocuğun benzer dönemlerde benzer reaksiyonlar verdiğini gözlemliyoruz. Genelde bu süreçte ebeveyni ve bakım vereni dışındaki bireylere, yetişkinlere gitmeyi çok tercih etmiyor bebekler veya onların bulundukları ortamdan da zaman zaman rahatsızlık hissedebiliyorlar. İnsan evladı aslında çok olgunlaşmamış bir sinir sistemiyle dünyaya geliyor. Yüksek sesler veya düşme hissi gibi belirli duyusal girdileri henüz yorumlayabilecek bir yetide olmuyor aslında bebekler. Tabii korku son derece doğal bir duygu. Ebeveynler çocukları korktuğunda böyle bir rahatsız olabiliyorlar. Ve hani sanki hiç korkmasa gibi bir hissiyat içinde olabiliyorlar ama korkunun bizim varoluşumuzda çok önemli bir fonksiyonu var. Korku olmasaydı bizler tedbirli olmayı, temkinli olmayı, dikkatli olmayı aslında bilemezdik. Böyle bir ihtiyacımız olmazdı. Dolayısıyla korku aslında biz güvende olalım ve yaşama tutunalım diye var olan bir duygu. Bebeğimizin korktuğunu gözlemlediğimizde korkuyu ötelemeden daha kapsayan ve anlayan bir yerden bir ebeveyn tavrı sergilemek çok önemli. Korkacak ne var? Erkek adam korkmaz gibi söylemler yerine birazcık daha aynalamak, çocuğun duygusunu kapsamak ve daha kucaklayan, anlayan ve anlayan bir yerden, aynalayan bir yerden ebeveynlik sergilemek çok önemli oluyor.
Korktun, rahatsız oldun, bu hoşuna gitmedi, buradayım, yanındayım diyebilmek mesela. Hem ayna nöronlarını da bebeğin aktive etmiş oluyoruz. Hem de bizim ses tonumuz, özellikle sakin, kollayan, kapsayan bir yerden iletişim kurma halimiz çocuğumuzu zaten sakinleştirecek. Erken dönemdeki çocuklar ve bebekler bir yetişkinin varlığıyla sakinleşebilirler. Bu dönemdeki çocuklar koregüle olabilen canlılardır. Dolayısıyla sizin ses tonunuz, nazik bir şekilde bebeğinizle iletişim kurma haliniz, ona dokunmanız, onun duygularını aynalamalarınız zaten erken dönemde yapabileceğiniz çok önemli adımlar olacak. Yaş biraz daha büyüdüğünde daha sözcüklerle iletişim kurabildiğiniz noktada evladınızın birazcık bedenine dikkat vermesini önerebilirsiniz. Sen korkuyorsun. Korktuğunda bedeninde neler oluyor? Neler duyumsuyorsun? Mesela çocuk diyelim burada hissediyorum korkuyu dediğinde. Tamam, bir kapat bakalım gözlerini. Korkuyu burada hissediyorsun. Nasıl bir his var burada? Nasıl bir şey duyumsuyorsun burada? Ve bu bedeninin kalan kısımlarını nasıl etkiliyor? Daha önce korktuğunda, korkun geçtiğini ilk fark ettiğinde ne olmuştu bedeninde? Bunu ilk nasıl duyumsamıştın? Nasıl hissetmiştin? Bedeninin burasında korkuyu hissediyorsun. Ama bedeninin herhangi bir yerinde rahatlık hissediyor musun? Nerede rahatlık var gibi böyle bir sürü mindfulness çalışmaları, topraklanma çalışmaları yapabiliriz. Ama bunlar birazcık daha çocuğun yaşının birazcık daha büyümesini gerektiriyor. İlk yıllarda daha çok aynalama, dokunma, kapsama, çocuğun duygularını alan açma, belki birazcık oyunların içine entegre etme korkuları, belki biraz daha yaşı büyüdüğünde korktuğun şey ne, bunu çizebilirsin, bunu daha komik bir hale getirmek için neler yapabiliriz gibi teknikler de kullanabilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum bu süreçte.